Saat 13 sıralarında eski Sırnazköy yolu Kümeler Evler mevkiinde 10 hayvandan oluşan büyükbaş sürüsünü meraya salan hayvan sahibi Bünyamin Doğru, dereden karşıya geçerken bir hayvanın enerji nakilatı direği yanındaki alandaki elektrik akımına kapıldığını gördü.
Kadar gidelim. Tamam. Usta bir de.
Tosunun akıma kapıldığını gören Doğru kısa süreli şaşkınlık geçirdikten sonra yolun kenarında bulunan tahtayı alarak hayvanı akımdan kurtarmaya çalıştı.
Ha, gel gel gel.
Gel hayvan sahibi kim?
Ha. Bizzat babam buradaydı ha.
Ha babam mı? Gel abi.
Tüm müdahaleye rağmen hayvanı kurtaramayan sürü sahibi, komşularının da yardımıyla enerji nakil hattı direğinden kopan telin üzerindeki hayvanı tahta yardımıyla akım üzerinden kaldırdı. Hayvan sahibi can çekişen hayvanı kesmek zorunda kaldı.
Siz onun başına gidebiliyorsunuz mu?
Kadar gidelim.
Tamam.
Usta bir de.
Kopuk tel üzerinden çıkan ark vatandaşı endişelendirdi.
Beton direğe bağlamışlar şu direğe. Bak ondan ona elektrik geçti. Anlatabiliyor muyum?
Haber verilmesi üzerine olay yerine gelen UEDAŞ İnegöl İşletme Müdürlüğü arıza ekipleri üzerinde enerji bulunan teli kopararak tehlikeyi önledi. Olayı soğukkanlılıkla anlatan sürü sahibi Bünyamin Doğru, hayvan sürümü dere üzerinden geçirip meraya otlamalar için geçirirken hayvanlardan biri akıma kapılıp bağırmaya başladı diye konuştu.
Hayvanlarımı yayılıma bıraktım. Yayılıma bırakınca 2 aydır kopan telleri TEDAŞ gelip bağlamadığı için, elektriği kesmediği için elektriğe çarptı hayvanım. Hayvanım telef oldu. Kesmek zorunda kaldım.
Zararının karşılanmasını istediğini söyleyen Doğru, UEDAŞ'tan davacıyım diye konuştu.
Aileler var, bak çocuklar var. Burada devamlı oynuyorlar. İşte bereket ki hayvanı çarptı. Yani çocuklar da çarpabilirdi.
Ötekini de kes hemşerim oğlum.
Ne?
Gel.